İstiklal Marşı'nın yazarı Milli Şair Mehmet Akif Ersoy, ebediyete yolculuğunun yüzüncü yıl dönümünde Edirne Kapı Mezarlığı'ndaki kabri başında dualarla anıldı.
Kanlarıyla, canlarıyla yoğuran cümle şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle, minnetle anıyoruz.
Anma programına İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, üçüncü Kolordu Komutanı Korgeneral Kemal Yeni, İstanbul İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Nuh Köroğlu, İstanbul İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, Sahil Güvenlik Komutanı Albay Kemal Paşaoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, kaymakamlar ve kamu kurum ve kuruluşların müdürleri katıldı.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Daha sonra Mehmet Akif Ersoy'un kabri başına çiçek bırakıldı. Öte yandan milli şairin kabrini ziyarete gelen birçok öğrenci mezarına karanfil bıraktı.